Herkese merhaba. Bugün Hindistan cevizi kaplamalı kurabiye yapıyoruz. Unumuzu yoğurma kabına aldık. Üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, 1 su bardağı pudra şekeri, 4 yemek kaşığı kavrulmuş susam ilave edip karıştırıyoruz. Ortasını havuz şeklinde açıyorum. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağı, 250 gram margarin ya da tereyağı ilave edip yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Bu şekilde yumuşak bir hamur oldu. Toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Kıvamım çok güzel oldu. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimizle şekillendiriyoruz. Hazırladığımız hamurları Hindistan cevizine buluyoruz. Bu şekilde her tarafına buladıktan sonra yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyoruz. Kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz çok güzel pişti. Üzeri böyle kızarınca fırından çıkarttım. Kıvamını da göstermek istiyorum. Bu şekilde kıyır kıyır ağzı dağılan enfes bir tarif oldu. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.